Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Sonic Exe Battles ama FNAF şekilde oynayacağız. Ben de yarattık, geliyorum hızlıca. Evet, yarattım. Bu yeni evlerden aşağı katı çok güzel olacak. Hadi RP'ye başlayalım. Hadi kameralara bakalım. Umarım yoktur. Lan bu burada. Bak, senin için geliyorum Tails. Lan adam geliyor. Geliyor. İstediğin kadar uğraş. Kapı kilitli. Onun için özel anahtara ihtiyacım var. Ne? Hadi bakalım. Bak bu arada arada duraklatacağım. İki karakterle yapıyorum ya. Lan bu buraya gelmiş. Senin için geliyorum Tails'cığım. Lan kapıma dayanacak. Lan git. O silah bana işlemez değil. Aslında kimse yoktu. Selamun aleyküm. Hadi de video bitmiştir. Bay bay.